No, God! No, God, please, no! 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 No!
Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoda beraberiz. Fakat bugünkü videomuzun konusu, evet, başlıkta da gördüğünüz gibi Pixar'ın en rezalet filmi. Farkındayım, bu filmin hiç izlemeyenler var ve belki de Pixar'ın böyle bir filminin olup olmadığını bile bilmeyen birçok insan olabilir. Fakat dün gece yatakta uzanırken dedim ki dün kanala attığım birçok videodan sonra bu arkadaşlara Pixar'ın bir filmini izledim. Çünkü ben Disney Pixar aboneliğim olduğu için bir film izledim ve daha sonra gerçekten mahvoldum. Evet arkadaşlar, Pixar'ın en kötü filmini izledim ve resmen film rezalet. Kesinlikle filmi izlemenizi tavsiye etmem. Bir de üstüne üstlük bu filmde gişede çakıldı ve Disney'e o kadar çok milyonlar kaybettirdi ki bakalım bu rezalet denilebilecek film nasılmış, size bu videoda bunu anlatacağım. Disney'in nasıl zarar ettiğine değinmeye çalışacağım. Umarım video içerisinde eğlenirsiniz. Fakat videoya geçmeden önce emeklerimizin karşılığı olarak kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Herhangi bir düşünceniz varsa da videonun sonunda belirtebilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. Şimdiden iyi seyirler. Hadi başlayalım. Disney Pixar'ın uzun süreler boyunca bizlere o kadar iyi filmler çıkarttığını bilmekteyiz ki gerçekten çok sağlam şeyler de çıkartmıştı. Yani geçmişe dönüp baktığımız zaman o kadar güzel animasyonlar vardı ki şu anda bile açıp açıp izleyebiliyorum. Yani ben DreamWorks'a bakıyorum, Pixar'a bakıyorum. İkisi de kendi içerisinde çok güzel şeyler yapıyor. Her ne kadar Pixar hala kaliteli bir şekilde devam etmese bile DreamWorks gerçekten kaliteli devam ediyor. Fakat bugünkü konumuz DreamWorks olmadığı için Pixar'dan konuşmamız gerek. Tekrardan Pixar'a dönecek olursak, öncelikli olarak Strange World filmini gerçekten izledim ve tahmin edebileceğiniz gibi pek de mutlu ayrılmadım. Film içerisinde çok fazla zorlama senaryo var, çok fazla hikayeyi saçmalatmışlar ve bu konuda kesinlikle hiçbir şeye katılmıyorum. Film bu konuda başarısız olmuş. Filmin kısa özetini geçmek gerekirse hiç bilinmeyen bir evrende geçen bir hikayeyi anlatıyorlar. Yine aynı şekilde Disney'in klasiklerinden biri olan aile temasını işlemişler ve bu aile temasını gerçekten iyi yedirmeyi biliyorlar. Her ne kadar Pixar'ın birçok yapımını pek beğenmesem de kesinlikle aile temasını çok iyi işledikleri için bu filmde de yine aile temasını iyi işlemişler. Fakat ben artık gerçekten Pixar içerisinde aile temasından o kadar çok bıktım ki benim gibi düşünen herhalde birçok insan da bulunuyor ki IMDb sitesinde bu filmi bayağı gömmüş. Eğer zaten şu anda ekranda görüyorsanız 5.6 puanlık bir IMDb puanı verdiler.
Yani aslında bu filmi gerçekten hiç kimse neredeyse sevmemiş ve ben de zaten bu olumsuz eleştiriden sonra acaba gerçekten bu film kötü mü diye merak ettim ve filmi izledikten sonra <laughs> daha kötü olduğunu anladım. Ya arkadaşlar, bu film Rotten Tomatoes'a baktığımız zaman izleyiciler tarafından %66'lık hiç beğenilmeyen bir not ortalaması verilirken yine Rotten Tomatoes'un saçmalıklarına bakarsanız %72'lik bir puan veriyor. Yani bu filme %72 verebilecek kadar nasıl bir film olabilir ki? Ben filmi izledim, rezalet. Kısaca Disney parayı basmış ve iyi puanlar verin demiş. Filme dönecek olursak, film dediğim gibi ortalama bir ailenin hikayesini anlatıyor. Karakterler içerisinde özellikle anne babanın çok büyük bir rolü var. Ama bunların içerisinde bir tane karakter var ki hani bu kadar çok Disney, Pixar, sosyal medya ve popüler kültüre yararlanmaya çalışıyor ki abicim rezalet. Bakın arkadaşlar, film içerisinde bir tane siyahi karakterimiz var. Herhangi bir siyahi karakter olmasına ben kesinlikle karşı değilim. Çünkü geçmişe dönüp baktığımız zaman birçok yapımda siyahi karakterleri görmek kötü bir şey değildi. Zaten izleyebileceğiniz tüm film ve dizilerde siyahi karakterlerin olması şaşırtıcı değil. Fakat bu siyahi karakterleri bastıra bastıra çok fazla gösterdiğin zaman ve bunu sırf hani bakın bizim de filmimizde siyahi karakter var, biz bu kesime de hitap ediyoruz dedikleri zaman gerçekten çok doğru karşılanmıyor. Keza film içerisinde siyahi karakteri bu kadar çok baskın göstermelerinden ziyade bir de üstüne üstlük bu karakter gay arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, yani eşcinsel. Ben filmin konusunu bir kenara bıraktım. Hani dedim ki gel tamam abicim, filmin içerisinde gay olması, siyahi olması benim için sorun değil. Hikayesi güzel olsun, ben izlerim. Ama maalesef ki hikayesi de berbat. Bunu söylememin ana sebebi film içerisinde duygusal bir sahne olduğu zaman ben yatakta uzanmışım, kulaklık ile izliyorum ama zerre üzerimde bir üzünlenme yok. Yani arkadaşlar, film sizi üzmek istediği zaman da aslında hiç üzmüyor ve bir gıdım bile duygu sömürtüsü yapamıyor. Ya arkadaşlar, böyle bir saçmalık var mı? Öncelikli olarak bir animasyon filmde genelde duygulara hitap edildiği için birçok defa duygusal sahne izlediğiniz zaman gözlerinizden yaş akar. Ama maalesef ki benim gözümden yaş akmadı. Nerede geçmişte izlediğim Yukarı Bak filminde benim akan gözlerimdeki o yaşlar, nerede bu filmde duygusal sahnede güldüğüm sahneler. Ya burada güldüm diyorsam da aslında sahnenin komik olduğu için değil, saçma sapan böyle duygusallığa girdikleri için o sahnelere güldüm. Filmin sonlarına gelecek olursak klasik bir şekilde sonlanıyor ve tüm aile bir arada falan filan, işte geçmişimizle yüzleşmeliyiz falan filan, bunu yapmalıyız, şunu yapmalıyız. Yani kısacası gerçekten kötü bir film. Filmi izlemek isteyenler için sadece şunu söylemek istiyorum. Gidip açıp izleyebilirsiniz. Fakat film içerisinden mutlu olabileceğinizi sanmıyorum. Kesinlikle filmden sonra ah be keşke bu filmi izlemeseydim, zamanıma yazıktı diyeceksiniz. Özellikle filmde o kadar çok zorlama eşcinsel sahneleri var ki hani film Resmen rezalet olmuş. Şimdi filmin konusunu bir kenara bırakırsak arkadaşlar, bu film gişede bir de aynı zamanda çakıldı. Birçok insan için de kısa bir şekilde özet geçeceğim. Çünkü birçok insan bu filmin nasıl çakıldığını ve Disney'e zarar getirdiğini bilmiyor. Öncelikli olarak arkadaşlar, bu filmin bütçesi tamı tamına 135 milyon ile 180 milyon arasında yer almakta. Düşünsenize 180 milyon. Yani 180 milyonluk bir bütçeli animasyonun çok güzel şeyler yapabileceğini düşünebilirsiniz. Keza Çizmeli Kedi Son Dilek filminin bütçesinden bile fazla. Yani siz düşünün. Yani kısaca diyorum ki bu film bize vaat edileni vermek zorundaydı. Fakat box office'a baktığımız zaman peki sizce gişesi nasıl? 73 milyon. Ya arkadaşlar, 73 milyonluk bir hasılata ulaştı ve bu resmen komedi gibi bir şey. Yani bir film nasıl olacak da bu kadar çok kendini ezik duruma düşürecek ve para kazanmamaya çalışacak. Yani Çizmeli Kedi Son Dilek filminin bile bütçesi 90 milyonken 400 milyonluk hasılat elde edip büyük başarı elde ediyor. Fakat bu filme baktığımız zaman 73 milyon hasılat etmesi ve 180 milyonluk bir film olması ne kadar çok zarar ettiğini de gösteriyor. Zaten Disney bu filmden sonra da ciddi anlamda zarar etti ve aynı zamanda film içerisinde hem siyahileri bu kadar çok baskın göstermeleri hem de eşcinsel yapmaları birçok ülke tarafından da izin verilmediği için kendi ülkelerinde de yayınlanmadı ve bundan dolayı da resmen Disney'e zarar ettirdi. Ne yapalım, Disney Pixar umarım bu filmden sonra biraz adam olur da güzel filmler çıkarır, biraz da olsun DreamWorks'ten bir şeyler öğrenir ve bugün sizlere Disney Pixar'ın en kötü filminden bahsettim. Umarım video içerisinde eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunların haricinde bildirimleri açarsanız da yeni gelecek videoları anında izleme şansınız bulunuyor. Şimdilik artık videoyu bitirmemizin vakti geldi. Başka harika videolarda görüşmek üzere, takipte kalmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bay bay.
No, God! No, God, please, no! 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 No!